Kesiyoruz. Bunu çıkardık. Bir tane çöp yardımıyla veya başka bir şey. Hemen bunun çaprazında olur öbür göz. Bu patlamış, çıkmış. Hemen şurada uyuyan bir göz var. Görüyorsunuz. Hemen öbürüne bakalım. Öbürü de bunun çaprazında olur. Buralarda bir yerde göz. Çıkartalım. Evet, göz burada. Daha patlamamış. Uyuyor. Şimdi bunu biz açtık mıydı patlar. Bu üstte bir iki parmak toprak kalsın. Bu güneşten her şeyden koruyor. Ağacın gelişimi daha fazla oluyor bu şekil. Sonbaharda da bu sökülüp çıkarılıyor bantı ve bakım yapılmalı. Üste su tut, gövdesine taban boyası. Bakımı bu.